Selam arkadaşlar.
Selam.
Selamünaleyküm.
Bunlar benim.
Arkadaşlar.
Bunu her gün görüyorsun. Bunlar benim okuldan arkadaşım.
Bu videoyu ben de kanalıma yollayacağım.
Bunun adı Miraç, bunun adı Emir Hamza.
Ya benim adım Emir Hamza.
Tamam.
Tamam işte bu videoyu ben de kanalıma yollayacağım. Lütfen oradan da izlemeyi unutmayın. Kanalın adı Blok Rüzgarı.
Bunu.
Ama I değil, I iki nokta ama üstte.
Emir Hamza, Miraç PES yapıyorlar. Bundan sonra da ha?
Benim de oynamamı çekeceğim değil mi?
Belki çekeceğim ha. Çeker ikisinden birisi.
Hemen
Diyor.
Hemen arkadan. Kale mi gitsem ben? Kale mi gitsem? Alexander Mitrovic.
Gol! Oy! Kim attı? Kim attı?
Miraç 1-1 oldu. Ama benim attığım gol daha güzeldi.
1-1 mi?
Neymar, ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun?
Neymar. Hayırdır Neymar? Hayırdır?
Mane.
Neymar. Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar.
Sus, Ronaldo var diye şey seç.
Almışsın.
El Nasır'ı seçtim.
Ama Hayır hayır.
Bu da Neymar var diye.
O Al Nassr'ı seçti. Ben de Neymar'ı seçtim. Messi de seçebilirdim.
Al Hilal.
Ben Messi
Al Hilal.
Onun adı gerçekten öyle.
Al Hilal.
Biliyorum.
Defansım
Bu neydi lan? Defans boş ver. Neymar'ın hareketi gördün mü? Sağından attı, solundan geçmeye çalıştı ama olmadı işte. Aferin.
Dakika kaç? Dakika 20.
Başlattın mı video?
Başlattım.
O iyi ya. Sen bence videoyu kapat yoksa bu ağlar.
Hay Allah. Yeneceğini sen.
Az önce bu ağlıyordu.
Hayır, yenemiyordu benim. Bir kere daha yaptık, yenemedi beni. Şimdi yenecekmiş beni.
Evet. Ben az önce oynamadım.
Ya ben de oynamıştı ya onlar gelmeden. Yendim seni. Aslında yapmamıştık ha.
Hadi be. Yapmadık. Evet.
Yapmadık aslında, unuttum. Biz de diyoruz ki bizim üçüncü oynamamız.
Top kaç diyor?
Elleri ha. Pardon arkadaşlar, duymadım. Duymazdan gelin lütfen. Yoksa nane yeriz yani.
O neydi lan?
Bir çevir.
Neymar ne yaptı?
Neymar var ya, uçtu resmen ya. Ronaldo sen kimsin?
Elleri havada.
Faul var.
Sus.
Sarı.
Sarı.
Ne yapayım?
Kime verdi?
Sana.
Ne hangi?
Boş yapma.
Hangi takım? İşte takım diyorum, takım diyorum.
Allah Al Hilal.
Şey değil. Kim faul yaptı? Kim?
Bilmiyorum ben.
Hadi bakın hakkını.
Sus ya ne
Bir beni çeker misin? <laughs> Yavaş edecek.
Hocam faul. Ya bu çocuk da video çekmek için ne yapıyor? Çekemiyorum zaten.
Oğlum biraz ekranı uzaklaştır.
Oy.
Neymar onu bak, Neymar'a gelince alıyorum ben topu. Neymar'da bir şey var.
Neymar'da bir şey var. Asıl sende bir şey var. Alamıyorsun. Bak Ronaldo'ya gelince de ben hemen alıyorum. 2 dakika.
Neymar'da da ben alıyorum işte.
Şimdi yap.
Ya arkadaşlar.
Konuşuyor şimdi, yenilecek çok belli. Yani bir tane atak yakalıyor, gol diye bağırıyor her şey. Al.
Çünkü gol olacaktı az kalsın.
Allah Allah.
Az kalsın gol olacaktı ama.
Mane vurmaya çalıştı ama
Gol olsaydı şu anda Miraç sonra videoyu kapattırırdı.
Geçemedik de sıkıntı yok. Zaten 1-1 de ilk yarı da başlamadı. Bitmedi. Onun için izleyin arkadaşlar. İzleyeceksiniz. Bu arada beni yenebilecek varsa gelebilir.
Benim rövaşatamdan daha iyi rövaşata çekemezsiniz.
İstiyorsanız bu arada şey yapalım.
Benim rövaşatamdan daha iyi rövaşata
VS atabiliriz. Benim de PES 2018'im var. PES 2018'i olan gelsin. Şeyden yaparız.
Adres ver YouTube'a, onlar gelir.
Ha?
Beni bir çeker
YouTube'a evinin adresini ver.
Beni bir
O benim takipçilerim gelsin oynasın sen.
Abi beni çek, bir şey diyeceğim.
Kanalıma evimin adresini yazmam da.
Benden daha iyi rövaşata çekemezsiniz. Çünkü bakın.
Saydım
1-1 bitti.
1-1 bitmedi arkadaşlar. İlk yarı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Başla. Şekil şukul yapma, başla hadi.
Şekil şukul. Bir hata çıktı. Talisca.
Onu alayım ben kanka.
Talisca yapar. Yine hata çıktım.
<laughs> Bilerek yaptım. Yo, gol atmışız.
Neymar.
Neymar. Al şu topu artık, yeter. Geçemeyecek ki.
Ronaldo'ya top geçmedi. Neymar şimdi verdi.
Aa, Neymar değil o.
Güzel. Nasıl ya?
Şimdi Neymar.
Abi. Abi Neymar. Neymar ne yapıyor Neymar? Hayır, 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 hayır. Oy. Cancelo.
Hayır.
Cancelo faul yaptı.
Hayır.
Gol!
Değil.
Oh, gol zannettim.
Ben bu topu nasıl atamadım? Ya başla sen de hadi ya, yiyorsa.
Başla.
Başladım.
Aynı gol. Yiğit'in golü. Yes!
Oh!
Atamıyorsun hiçbir şey.
Korner.
Atamadı ki.
Kornerden atacağım, bekleyin.
Atamadı ki de atamadı ki.
Kornerden atarsan ben giyeyim.
Daha korner atmayı bilmiyor.
Ki kornerden atarsa ben giyeyim.
Yok yok yok. Öyle şey yok, öyle şey yok. Tövbe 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 tövbe. Tövbe tövbe tövbe.
Şu an tuşlar basmıyor diye ağlıyor şu an.
Ağlıyor.
Ağlıyor.
Ronaldo arada kaldı.
Üf. Arkadaşlar, arkadaşlar gol. Hayır.
Muhammed Simakan.